Serhat Bey, Afet Yönetimi Fuarı ve Zirvesi NADMEX bugün kapılarını açtı. Sizler de AKUT olarak yerinizi aldınız. Öncelikle neler söylemek istersiniz?
Ülkemiz bir afet ülkesi aslına bakarsanız. Deprem, sel, orman yangını, aklınıza gelebilecek bütün afetler, insan odaklı afetler olmak üzere hepsiyle başa çıkmak zorundayız. Onlarla birlikte yaşamak zorundayız. Güvenli yaşam kültürünü de hayatımızın merkezine çekmemiz gerekiyor. O yüzden bu tarz organizasyonlar bizler için de hem bu sektörde üretim yapan, bu işin ticaretini yapan kurumlar için de çok değerli ve çok önemli. Öncelikle teşekkür ediyoruz tabii hepimizi bir araya getirdiğiniz için.
Peki AKUT standında ziyaretçileri neler bekliyor?
Evet, bizim standımızda öncelikle biliyorsunuz AKUT gönüllü bir yapı. Yani gönüllüler bizim en önemli gücümüz. Yani gönüllülerimiz olmadan ne yazık ki AKUT'un oluşma imkanı yok. O yüzden öncelikle gönüllü tanıtımımızı yapıyoruz. Gene kaynak yaratma amaçlı yaptığımız projelerimiz var. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı anlatıyoruz. Şirketlere, kurumlara yaptığımız arama kurtarma, acil durum yönetimiyle ilgili eğitimlerimiz var. Bunlarla ilgili fikir alışverişi yapıyoruz. Dronlarımız var. Burada onlarla ilgili eğitim yapıyoruz. Karşılıklı fikir alışverişi yapıyoruz. Aynı zamanda gelip burada AKUT'la ilgili merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz her türlü soruya cevap verecek arkadaşlarımız var. Fuarın son anına kadar gönüllü olarak burada herkese bildiklerimizi anlatmaya devam ediyoruz.